Merhaba arkadaşlar, oyunların böylesine hoş geldiniz. Ben Melih. Bugün videomuzda Böğürtlen videomuzun son videosuyla karşınızdayım. Evet, bildiğiniz gibi Böğürtlen Böğürtlenimizi toplayıp bayağı bir bir şey yapmıştık ve en son kastığımız para elli yedi bin yüz iki idi ve bu parayı kasmak için de ben çoğunlukla eşyaları almamayı tercih ettim ve biriken eşyalarımız, yiyeceklerimiz falan her şeyimiz şu an hala duruyor abi. Bunları almadım fakat böğürtlenlerimizin hepsi oldu abi. Son böğürtlen, son böğürtlenlerimizi toplayıp bu videomuzda da son kez paramızı kasacağız ve kaç para kastığımızı görmüş olacaksınız. Yaklaşık bir dört kere, e, dört kere denedik diyebilirim. Yani bu sanırım dördüncü video olacak. Yanlış söylemediysem eğer. Video geçmeden önce kanala abone olmayı, like atmayı ve yine yorum kısmına güzel düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. E hadi lafı çok uzatmadan videomuza.
Evet.
Sanırım bunları topladığım zaman bayağı bir level yine kasacağız. Çünkü e, otuz bir levelin daha henüz <laughs> yarısını bile gelemedik. Çünkü bunların olmasını bekliyordum falan derken hiçbir şey yapmadım. Yani sırf bunların olması için birkaç gün falan bekledim. Ve artık bunlar olmaya hazır. Elimizde elmas da var. Elmasımız, elmaslarımızı kullanaraktan da reklam falan vereceğiz. Ve burada da gördüğünüz gibi e, ambarımız gayet boş yani. Ambarımızda şu anlık hiçbir şey yok neredeyse. Hadi e, hatta artık toplayalım verelim. Bu arada şunu bir alayım abi. Bir tane hediye çeki verdi. Ya artık o zaman toplamaya başlıyorum dostlar. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Toplamaya başlıyorum. Alıyorum abi, gördüğünüz gibi bir yarısını şöyle bir topladık. Ve şu an gelen X P'leri gördünüz abi. üç binden birden dört bine yükseldik. Şu an hala biraz daha toplamaya devam ettim ve direkt beş bine çıktık. Hatta beş bin beş yüz oldu abi. Ve <laughs> birkaç çalı hemen kurudu. Artık bunları tekrardan artık bunları sonra kaldır falan derken bizi bayağı uğraştıracak. E, video dışında biraz e, bayağı bir satın alım falan yapacağım herhalde. Balta falan isteyeceğim bazı kişilerden. Ama olsun, sizin için değer dostlar. E, bakalım yani nasıl bir şey çıkar diye böyle bir şey merak ettim ve bu video çektim. Vallahi ben, ben de çok merak ediyorum. Bakalım e, videonun sonuna ne kadar para kasacağız.
Diyelim abi.
Görmüş hala devam ediyorum ve ambarımız şu anlık doldu. altı binden direkt yedi bine çıktık ve yedi bin, yedi bin, yedi bin altmış yedi oldu abi ve yarısını bitirdik şu anlık. O zaman e, bence hızlı bir şekilde satmaya başlarım. Şu anlık hemen reklam vermeyeceğim bilerekten. Bu arada iki yüz, e, iki yüz on iki tane, iki yüz on iki tane böğürtlerimiz çıktı ve hala toplamadığımız var. Yani yaklaşık iki yüz elli tane olacak herhalde diye düşünüyorum. Hemen satmaya başlıyorum abi buradan.
Bakın hemen şöyle satacağım ve ayrıca reklam da vereceğim. Çünkü yani beklemek istemiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde e, bu böğürtlenleri yollamak istiyorum. O yüzden şöyle bir artık elimden geldiğince yollayacağım ve bunlar böyle Dragos'un. Biz de gelelim ve diğer böğürtlerini toplamaya devam edelim. Şöyle bir hızlı bir şekilde toplayacağım abi. Gel gel gel. Gel bakalım gel. Böğürtlenler gel. Haydi bakalım. yedi bin, yedi bin yedi yüz, yedi bin sekiz yüze doğru gidiyoruz. Hala toplamaya devam ediyorum ve hepsi bitti ya neredeyse. Biraz daha toplayayım. Bunları da alacağım. Biraz daha şöyle topluyorum ve neredeyse hepsi bitti. Aynen. Şu kalmış abi. Şunu da alalım hemen hızlı bir şekilde. Aldık mı? Aldık. Okey. Satın alım olmuş. Mi diye bir arkadaşımız bayağı satın alım. Oha. Bir anda her şey satılmış ya. Evet. Bakalım dört tane daha elmasımız var. Bunlarla bir reklam daha vereceğim. Ve yüz doksan altı tane tekrardan bir böğürtlerimiz çıktı. Bunları da e, satmaya devam edeceğim şimdi. Bir dört tane, dört tane reklam daha vereceğim. Ve bunların hepsini e, videoda satmış olacağız dostlar. Hemen şunları bir verelim abi hızlı bir şekilde. Hepsini sekiz yüzlük olaraktan ayarladım. Ve e, şu an hala satışa vermeye devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım videonun sonunda kaç para olacak? Merakla bekliyoruz. Şöyle bir verdim ve şöyle bir verdim. Geriye kaldı abi. Güzel. Şimdi bir tane reklam vereceğim. Bir tane de reklam buradan vereceğim. Haydi bakalım. Satın alım olur diye düşünüyorum artık. Evet, videomuzu, e, videomuza devam edelim. Telefonun şarjı tükeniyordu. O yüzden şarj taktım. E, videonun <laughs> boşa gitmesini istemedim gerçekten de. Evet, Heyde diye bir arkadaşımız satın almış. İki tane daha reklam vermiştim ve şu an şu anlık bir satın alım hala e, yok. Fakat ben şuradan bir el daha yollayacağım. O Lokun Run diye bir arkadaşımız reklamlardan görmüş herhalde ve bayağı bir bölümlerini satın aldı. Şu an hala topluyorum arkadaşlar. Taşları e, video için biriktirmemiz iyi oldu deneyebilirim. İyi, o zaman elimizdeki son kalan böğürtlenleri de satacağım hemen şöyle hızlı bir şekilde. Sat abi. Kunk Ben diye birisi satın almış. Ve sanırım evet son böğürtlenimizi satıyoruz. Son iki böğürtlen kaldı ve son bir arkadaşlar. altı tane böğürtlen daha varmış. Bunu yolladım gitti. Son kez şuradan bir reklam daha vereceğim ve bunlar da satıldıktan sonra ee, bir şeyler yapacağız. Evet. dört tane böğürtlenimiz kaldı. dört tane böğürtlen satıldıktan sonra ee, görmüş olacaksınız. Şu anda yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş dört paramız var dostlar. Ee, ben yetmiş bine çıkarız diye tahmin ediyordum. Ee, fakat yetmiş altı bine zorladık. Herhalde bunların hepsi satıldıktan sonra bu arada satın alım olmuş gördüğünüz gibi. Hemen bakalım şuna da.
Kunk Ben diye bir arkadaşımız üçünü de satın almış ve bir tane kaldı. Bir tane de herhalde reklamdan birisi görüldü. Alır diye düşünüyorum. Yani neredeyse bir tane kalmış. Bunu da satın alım olduktan sonra seksen bin paramız oldu arkadaşlar. Garanti seksen bin paramızı dört kere topladığımız e, böğürtlen video. Hmm, evet, bu da satın alımı oldu. Güzel. Ve artık son böğürtlenimiz, son böğürtlenimize satıldı ve şu andaki toplam paramız dostlar yetmiş dokuz bin dokuz yüz elli dört. Yani neredeyse seksen binlik bir alt, seksen binlik bir para toplamış olduk dostlar. Vallahi bu serüven bayağı iyiydi. Ee, ben de çok beğendim. Ben de çok beğendim dostlar. Yani, e, H D'de emek verdiğim bir serüvenden birisiydi bu. Eminim bu serüveni beğenmişsinizdir. Yani bir seksen binlik para kastık. Artık bu parayla, e, ne yaparız ne ederiz ben de bilmiyorum. Biriktirmeye, e, çalışacağım ben de. Ve bundan sonra artık günlük günlük işlerimizi hızlı bir şekilde yapacağız. Sırf bu böğürtlenmek için bekliyordum fakat böğürtlenimiz artık bittiğine göre normal, e, günlük işlerimize devam edeceğiz. Güzel serüvendi vallahi, çok iyi bir şekilde eğlendik yani. Ben keyif aldım bu dört bölümlük serüvenden. dört mü üç bölümlük tam hatırlamıyorum. dört kere denemiş olmamız gerek. Aynen. Bu böğürtlen serüveninden bayağı bir keyif aldım. Eminim siz de keyif almış, e, keyif almışsınızdır diye düşünüyorum. Ee, bunun gibi farklı videoların gel-, gelmesini istiyorsanız H D ile ilgili yorum kısmına fikirlerinizi söyleyebilirsiniz. Ona göre ben de bir şeyler çekebilirim. Bir tane elmasımız kalmış, kalmış abi bu arada. E, tamam o zaman böğürtlenlerimiz bitti. Artık şunları bir şöyle yavaştan bir çıkaralım. Bir şuradan şunları şöyle bir alacağım. Çünkü baltaları, e, biriktiriyordum abi bunlar için. İleride sıkıntı olacağını az çok tahmin ediyordum. Bari şunları biraz hafiften temizleyelim. Ee, şöyle alacağım. Şunları alacağım abi. Hızlı bir şekilde. Hemen şuradan biraz daha kes. Tamam. Şöyle bir yerimiz açılsın da rahat edelim. Biraz da olsa. Güzel. Bir de şuradan alacağım. Bir de buradan aldım mı? Tamam. Yarısını yok ettik gibi oldu. Güzel. Sıkıntı yok. E o zaman artık bunları da alabiliriz. yetmiş dokuz bin dokuz yüz elli dört paramızı kastık dostlar. Gördüğünüz gibi. Bunları da bayağıdır bekletiyordum. Yani bir beş altı gündür almıyorum neredeyse ya. Sırf böğürtlen videosunu çekebilmek için bunları bekletiyordum. Çünkü bunları aldığımız zaman böğürtlenlerine yer kalmayacak ve satmak zorunda falan kalacağız. Sıkıntı olacak diye bekletiyordum. Güzel oldu abi. E bunları satabiliriz artık. Zaten böğürtlen videomuzun da bitirdiğimize göre. Satabiliriz. Bu arada on dört tane bir şey olmuş yani. Ama şuradan hemen reklam verdim. Ee, tamam, dondurma da satalım o zaman. Güzel. altı yüz doksan bire bunu gönderdim. Peynirimiz vardı dört tane. Bunu gönderdim ve artık, e, iyidir böyle.
Etkinlikte ne gelmiş? Ee, cömert kamyon siparişleri diyor. Güzel. Ha, buradan hediye geliyordu. Biliyorum, hediye çeki falan geliyor cömert kamyon siparişine. Bu arada iki tane şeyimiz aslında oluyor. Bunu yapalım o zaman. Bir tanesini gönderelim. Tamam. Gitsin abi. Bari videonun içine bir görev de yapalım değil mi yani? <laughs> Güzel. beş yüzlük bir görev aldık abi. Bu arada e, üç bin de arkadaşlar bir dört binlik ve üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar bir e, beş altı binlik bir X P ile kastık yani böğürtlen videosundan. Ya sizlere tavsiyem, eğer level kasmak istiyorsanız bu böğürtlenleri falan ekebilirsiniz. Ee, güzel bir deneyimdi benim için. Bu arada şöyle bir, evet, görevlerimiz yine geldi abi. Ben bunları arada bir çıkartırım falan, yaparım bir şeyler. Greg'e gittik gitmedik. Greg'e gidebiliriz. Hemen Greg'e gidelim. Artık yerimiz açıldı zaten. Hepsini sattık böğürtlenlerin. Greg amca, Greg amca. Beni özledin mi? Greg amca. Hop çıktım. Satın alım olmuş. Vay. Hızlı bir şekilde olmuş ve seksen bir bin paramız oldu şu anlık. Güzel. Atımız aç kalmış tabi. Atı bayağı yemlemiyorduk lan. Sizler de aç kaldınız biliyorum. O yüzden sizlere de şöyle videonun e, sonlarına doğru bir yemlerim verelim. Köpekler, köpek cihazları falan da aç kaldı atımız falan. E, balıkçıya gidelim o zaman. Klasik işler. Balıkçıya gidelim. Balıkçı, balıkçı neler yapıyor? Neler yapıyor? Vallahi bu ağlar bence çok kullanışlı ya. Yani hemen e, balık etlerini lazım olmasını istiyorsanız yapın. Hemen şöyle ağımızı attık. Çıkalım abi. Geri dön. Geri döndün mü kardeş? Evet, geri döndük. Bu arada bunları falan ektim. Yani e, bunları şimdilik harcamayacağım. Yani eğer bir görev falan gelirse o görevlerde kullanmak için şu anda bekletiyorum. Yani öylesine ektim. Sadece görevlerde kullanmak için burayı böyle bir güzel bir şey yaptım dostlar. Tamam, bu videoluk fazla bir şey yapmayacağım. Ee, zaten yap, yapacağımızı yaptık gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde sattık ve e, gelirimizi elde ettik dostlar. Eminim video beğenmişsinizdir. Başka bir hay day videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın. E hadi oyunların böylesine kalın. Bay bay.